Hazır mıyız? Tamam. Arkadaşlar hepinize günaydın. Ee, bir videoma daha hoş geldiniz diyorum sizlere. Bugün sizlere ketotifen etken maddesini detaylı bir şekilde açıklayacağım arkadaşlar. Hatırlarsanız bütün sosyal medya hesaplarımda sürekli söylediğim bir şey vardı. Ee, benden öyle her yerde duyabileceğiniz bilgileri, gerçekleri ve tüm detayları duymanın dışında hiçbir yerde bulamayacağınız bilgileri de duymaya hazır olun demiştim. İşte yine o bilgilerden bir tanesi. Ketotifen nedir? Nerede üretilir? Türkiye'deki satış adları nedir? Hangi tıbbi alanlarda kullanılır ve özellikle bizi ilgilendiren kısmı vücut geliştirme camiasında nasıl kullanılır? Yan etkileri nelerdir ve nereden temin edilir arkadaşlar? İşte tüm bu soruların e, cevaplarını bu videoda bulabileceksiniz. Videonun geri kalan kısmına devam etmeden önce bu tür videoların devamını e, severek ve çok motive bir şekilde çekebilmem için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Değil mi babacığım? Yapsınlar değil mi? Şu anda ekranda çıkan Instagram adresim bana en kolay ve çabuk ulaşabileceğiniz platform. Oradan da beni takibe alırsanız sevinirim diyorum arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Ketotifen nedir? Nerede üretilir ve Türkiye'deki satış adları nedir? Ketotifen antihistaminik ve mast hücresi stabilizatörü olarak bilinir, bilinen bir ilaçtır. Bu ilaç alerjik reaksiyonların tedavisinde ve önlenmesinde yaygın olarak kullanılır. Mast hücrelerini stabilize ederek histamin salgısını azaltır. Bu da alerjik semptomların şiddetini ve sıklığını azaltır. Özellikle astım, alerjik rinit ve konjonktivit gibi durumların tedavisinde etkilidir. Dünyanın birçok yerinde ilaç firmaları tarafından üretilir ve çeşitli marka isimleri altında satılır. Özellikle Avrupa ve Amerika'da yaygın olarak kullanılır ve üretilir. Türkiye'de ketotifen içeren ilaç, e, içeren ilaçlar çeşitli marka isimleri altında satılmaktadır. En yaygın olarak bilinen markalar arasında şunlar bulunmaktadır arkadaşlar. Birinci olarak Zaditen. Zaditen en bilinen ketotifen markalarından biridir. Hem tablet formunda hem de göz damlası olarak bulunabilir. İkinci olarak Ketof. Ketof oral tablet formunda ve özellikle alerjik durumların tedavisinde kullanılan bir diğer markadır. Üçüncü olarak Ketotif. Ketotif, ketotifen içeren bir diğer ilaç markasıdır ve alerjik reaksiyonun tedavisinde kullanılır. Dördüncü olarak Fumas ki bu madde hakkında çok fazla bilgiye ulaşamadım ve bu ilaçlar genellikle eczanelerde reçete ile temin edilebilir. Reçetesiz satışı yasal olarak sınırlıdır. Bu nedenle doktor reçetesi gerekmektedir. Arkadaşlar benim bildiklerim ve sorguladıktan sonra ulaşabildiğim satış adları bunlar. <clears throat> Sizler daha çok bilgi sahibiyseniz yorumlar kısmına diğer satış adlarını da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi videomuza devam edelim. Sonra buna bir öpücük verelim.
Her şeyden önce ketotifenin tıbbi alanda kullanımı ve hangi hastalıklar için kullanıldığı konusunu bir inceleyelim arkadaşlar. Ketotifen çeşitli alerjik durumların tedavisinde ve önlenmesinde kullanılan bir ilaçtır. Hem antihistaminik hem de mast hücresi stabilizatörü özelliklerine sahiptir. İşte ketotifenin başlıca kullanım amaçları. Birinci olarak alerjik astım. Ketotifen astım hastalığında sıklıkla kullanılır. Mast hücrelerini stabilize ederek ve histamin salgısını azaltarak astım ataklarını önler ve astım semptomlarının kontrol altına alınmasına yardımcı olur. İkinci olarak alerjik rinit. Alerjik rinit burun akıntısı, kaşınma, e, hapşırma ve burun tıkanıklığı gibi semptomlarla karakterizedir. Ketofe, ketotifen bu semptomları hafifletmek için kullanılır. Üçüncü olarak alerjik konjonktivit. Gözlerde kaşıntı, kızarıklık ve sulanma gibi belir, e, belirtilerde kendini gösteren alerjik konjonktivit ketotifen ile tedavi edilebilir. Ketotifen bu alerjik reaksiyonların şiddetini azaltır ve diğer alerjik reaksiyonlara bakacak olursak ketotifen vücudun çeşitli alerjilere karşı verdiği e, reaksiyonları hafifletir. Ciltte kaşıntı, döküntü ve ürtiker gibi belirtilerin tedavisinde de kullanılır. Evet, ketotifen hakkında genel bir bilgi verdikten sonra bizim için önemli olan kısım, yani vücut geliştirmede bu etken maddenin kullanımının kullanım amacına bir bakalım arkadaşlar. Ketotifen <laughs> ne yapıyorlar? Ketotifen tıbbi alanda alerjik hastalıkların tedavisinde kullanılan bir ilaç olmasına rağmen vücut geliştirme camiasında da farklı bir amaçla kullanılmaktadır. Bu kullanımın arkasındaki nedenler ve mekanizmaları şimdi size detaylı bir şekilde açıklayacağım arkadaşlar. Hazır olun. İlk olarak clenbuterol ile kombinasyon. Clenbuterol vücut geliştirme camiasında yağ yakıcı ve performans artırıcı olarak popüler bir maddedir. Ancak clenbuterol kullanımı sırasında vücut zamanla bu maddeye tolerans geliştirebilir. Bu ilacın etkisinin azalmasına ve istenilen sonuçların alınmamasına neden olur. İşte ketotifen bu devre, burada devreye girer arkadaşlar. Beta iki androjenik reseptörlerin yenilenmesi. Clenbuterol beta iki androjenik reseptörlerine bağlanarak <clears throat> pardon, yağ yakımını ve enerji harcamasını artırır. Ancak bu reseptörler zamanla duyarlılığını kaybeder ve ilaca karşı tolerans gelişir. Ketotifen bu reseptörlerin yenilenmesine ve duyarlılığının korunmasına yardımcı olur. Bu sayede clenbuterolün etkinliği daha uzun süre devam eder ve kullanıcılar daha iyi sonuçlar elde edebilir. Bir başka etkisi iştah arttırıcı etki. Ketotifen bir diğer önemli etkisi ise iştah arttırmasıdır. Vücut geliştirme sporcuları kas kütlesi kazanımı sırasında yeterli miktarda kalori ve besin almak zorundadır. Ketotifenin iştah artırıcı etkisi sporcuların daha fazla yemek yemesine ve dolayısıyla daha fazla besin ve kalori almasına yardımcı olabilir. Bir diğer etkisi Uyku düzenleyici etki. Yoğun antrenman ve diyet programları vücut geliştirme sporcularının uyku düzenini olumsuz etkileyebilir. Ketotifen sedatif yani yatıştırıcı etkisi sporcuların daha iyi uyumasına ve dinlenmesine yardımcı olabilir. İyi bir uyku kasların onarımı ve büyümesi için kritik öneme sahiptir. Arkadaşlar özet geçecek olursak ketotifenin vücut geliştirme camiasında kullanımı özellikle clenbuterol gibi yağ yakıcıların etkinliğini artırmak ve bu ilaçlara karşı tolerans gelişimini önlemek amacıyla yaygındır. Ayrıca iştah artırıcı ve uyku düzenleyici etkileri de sporcular için ek faydalar sağlar. Ancak ketotifen kullanımı sırasında oluşabilecek yan etkiler ve uzun vadeli sağlık riskleri göz önünde bulundurulmalıdır. Bu nedenle ketotifen ve benzeri ilaçların kullanımı öncesinde mutlaka bir sağlık profesyoneline danışılmalıdır arkadaşlar. Peki kullanımda oluşabilecek yan etkilere bakmak, bakacak olursak her ilaçta olduğu gibi ketotifen kullanımında bazı yan etkilere yol açabilir. En yaygın yan etkiler arasında uyku hali ve yorgunluk, ağız kuruluğu, baş dönmesi ve kilo artışını sayabiliriz. Nadir fakat ciddi etkiler arasında ise e, karaciğer fonksiyonlarında bozukluklar ve alerjik reaksiyonlar bulunabilir. Uzun süreli kullanımda doktor gözetiminde olunması önemlidir. Peki bu etken madde nereden temin edilir ve ortalama satış fiyatı nedir? Biraz rahat dur, bak video çekiyorum şu anda. Ee, ketotifen eczanelerde reçeteyle temin edilebilir. Reçetesiz satışı genellikle yasaktır. Ayrıca bazı ülkelerde internet üzerinden de satışı mümkündür. Ancak bu her zaman güvenli veya yasal olmayabilir. Türkiye'de ve dünya genelinde fiyatlar değişiklik gösterebilir. Ortalama olarak otuz tabletlik bir ketotifen kutusu ulaştığım kadarıyla iki yüz ile iki yüz elli T L arasında bir fiyatla satılmaktadır arkadaşlar. Ve geldik en önemli noktaya. Ee, bu ilacın bir şekilde buldunuz ama kullanımı bilmiyorsunuz, yani dozajlama. Normalde vücut geliştiriciler bu etken maddeyi clenbuterol veya E C A birleşiminde günde üç ila dört miligram arasında kullanmaktadırlar arkadaşlar. Bazı vücut geliştiricilerin günde on miligrama, miligrama kadar aldığı görülmüştür ama yine sunulan raporlara göre üç ya da dört miligram almak ile on miligram almak arasında sonuç olarak fa-, pek fazla fark yoktur. Ve artık kapanış vakti arkadaşlar. Kısa bir, kısa bir özet geçmek gerekirse, muah! E, ketotifen hem tıbbi hem de spor alanında çeşitli faydalar sağlayan bir ilaçtır. Ancak kullanımı sırasında dikkatli olunmalı ve yan etkiler göz önünde bulundurulmalıdır. Bu videoda ketotifen hakkında merak ettiğiniz tüm sorulara yanıt vermeye çalıştım arkadaşlar. Eğer daha fazla sorunuz varsa yorumlar kısmında bana iletebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler diyorum ilk önce. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ve son olarak Instagram adresim şu anda ekranda. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın diyor ve hepinize bir dahaki videoya kadar esenlikler diyorum. Bu arada kısa bir not vermek istiyorum arkadaşlar. Bu videoda geçen, bu videoda bahsi geçen etken maddeyi kesinlikle kullanılmasını önermiyor ya da tavsiye etmiyorum. Kullananların, e, sorumlulukları kendine ait diyorum ve hoşça kalın diyorum.